Baya bir tehlikeli yerlerden geçiyoruz. Ya nereden indin sen buraya lan? Mahsur kaldım. Gel onu al. Yanlış yerden geçtim.
Ben dayı değilim. Ben bizim dayı nasıl geçecek?
Vallahi
Bırak dayı ya. Dayı buradan kalktıracak hale. Burada atla ve dayı. Buradan çık.
Nereye?
Ha bir dayı ha orada olmaz.
Buraya ineceğiz.
Şuradan bak şura çık. Burada şura atla be.
Çek. Bak indiğimiz yerleri çek böyle.
Ha?
Nereden iniyoruz? Nereye çıkıyoruz? Çek.
Allah be. Oğlum tamam.